Selam herkese, bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu iki oynayacağız. E, Kafa Topu ikide bir sürü ödül biriktirdim, yani biriktirebildiğim kadar biriktirdim. Burada e, şey e, üç bin beş yüz T L para var ve e, beş tane de zümrüt var. E, burada iki tane e, paketimiz var. Bir karakter paketi, bir de nadir paket. E, bir nadir paket daha istiyordum veya şu şurayı ilerletmek istiyordum. Ama e, şuraya kadar bayağı hiç yenilgisiz gittim. Sonra şurada bir yenilgi yaşadım. Şimdi ben devam ettirirsem e, video yarına kalır. Ben hemen videoyu çekeyim dedim. İlk şuradaki ödüllerimizi alalım hemen. Oo, bu arada para da kastım. Ben paraya falan bakmamıştım. on sekiz bin yapalım onu. Ha dur, bu da var. beş tane de zümrüt. Zümrütümüz de altmış bir oldu. Karakter paketimiz açılsın. Çok bir şey çıkmadı yani. Aynen. Oo, Vampir Lord çıkmış bir tane. Ee, evet, buna e, kartlarda şey İbovic deniyordu. Bu arada sarmaşık şapkayı çıkarmış olduk. Bir tane de e, şey yapmış olduk. Aslında bir tane daha açsak e, hem on beş elmas alıyoruz hem de bir nadir paket daha alıyoruz. Yani bayağı güzel. on bin, on, o yok. Bir on binlik bu var. dört seviye olmamış. Gerisi hep taş istiyor. Sen, sen de mi on bin? Klon kaleci. on bin, on bin, yirmi bir eder. yirmi bin buluruz ya. Buluruz. Ee, bir tane, bir maç daha atmak istiyorum. Hmm, çok iyi gidiyoruz bu arada. Ee, şimdi neyle oynayalım? Senle oynayalım. yirmi ikisin. Görünüşünü seviyorum ben bu adam. Yani bayağı kastım. iki yüz doksan bire kadar e, puan kastım. E, videoyu saklayayım aslında. E, çekeceğim aklıma geldi. O yüzden. beş Adam maç mı veriyor bize şimdi? Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Gel alayım seni. Gerçekten. Bak berabere kaldı. O, o üç golü vermeseydi şu anda kazanmıştı. Gerçekten e, bazen o gerçekten sinir bozucu oluyor. Eksi, eksi iki niye verdi bana şimdi? E, berabere kaldığımızda eksi iki mi veriyor? E, pek anlamadım. <laughs> Bu arada aa, maçtan altın vermedi. Neyse elmasların küçük bir kısmını harcarım. üç yıldızlı klon var. Bir de seni mi yüksel? Aynen anca siz ikiniz zaten bir dört olmamıştınız. Sen de artık dörtsün. Güzel veriyor. Klondan aa, on bin ver ver. altı tane mi? Vereyim hadi ya gerçekten. Hadi lütfen. Ah be. Neyse. Ee, ben videoyu durdurup seviye atlayınca ne geliyormuş? Kostüm paketi falan geliyormuş. Ee, almayayım ya onu da. Yok çok da gerekli değil. Zaten bizde de siren var. Sirenimizi aldık <laughs> en sonunda. O burada ayakkabı da varmış. Ama bu daha bayağı sonradan açılıyor. Çok şey açılıyormuş da. Acaba sınır nereye kadar gidiyor? Gerçekten çok merak ediyorum. Sonra videoyu hemen bitireceğim. Oha iki yüzlere dayanıyor. iki yüz elli. Oha. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, Gerçekten <laughs> ilginç bir video oldu. Hızlı gitmesini istiyorum. Görüşmek üzere.